İnsan vücudundaki en küçük ve en hafif kemik hangisidir? Hadi buyurun hocam.
Tam benim branşımdan geldi.
A. Çekiç kemiği. B. Örs kemiği. C. Üzengi kemiği. D. Serçe parmak kemiği. Hocam bunu bilemezsek var ya, yani ne hastaneye gidebiliriz, ne öğrencilerin yüzüne bakabiliriz.
Evet. Aynen öyle. Keşke kulak burun boğazcı olsaydım.
Yani gerçekten bu konuyla ilgili yani başımıza gelmeyen kalmaz eğer bunu bilemezsek.
Evet, şimdi serçe parmağı kemiği bir şaşırtma.
Bu anatomik bir şey değil mi? Anatomi dersinde.
Evet, yani serçe parmağı kemiği olmaz. Serçe parmağı kemiği büyük bir kemik. Hangi kemik olursa olsun bu diğer üç kemikten daha büyük. Bu e, örs, çekiç ve üzengi kemikleri bunlar kulak, e, orta kulakta bulunan ve kulak zarıyla salyangoz arasındaki bağlantıyı sağlayan üç tane kemik. Bunu ben tıp fakültesi bilgilerimden, yani bin dokuz yüz seksen dört ile doksan yılı arasında Cerrahpaşa'da okurken aldığım bilgilerden hatırlıyorum. Ama bunların hangisi daha küçük? <laughs> Üzerinde bayağı düşünmem lazım veya e, evet, evet ya da bir joker e, burada e, ya da bir veya iki joker.
Geçmişteki bilgileri tazelememiz lazım. Yoksa sizin alanınızın dışında bir şey zaten. Eyvah, joker kullanacak mıyız hocam?
Bir Yani evet, dedikoduya yol açar.
Bu bile dedikoduya yol açar.
Bu bir doktor olarak bunları bilmemek ayıp olur. Ama bu ben kadın doğum doktoruyum. otuz beş yıldır bu işi yapıyorum. Yani otuz beş yıldır kulak burun boğazdan uzağım. Ee, bu kemikler tamamen anatomi sorusu gerçekten. Ee, şimdi şöyle bir düşünelim. Ee, bu soruyu da bilemezsek neden bana acaba jokerlerini kullanmadın diye de bayağı tepki gelebilir. Ama bir üst baraja geçmek için de bu acaba joker kullanmadan bu işi kurtarabilir miyiz diye de düşünüyorum. Şimdi ben çekiçin biraz büyük olduğunu biliyorum. Üzengi ile örs arasında kaldım açıkçası. Üzengi ve örs ikisinden biridir. Hatta hangisi bana daha yakın, o nedenle bir joker kullanalım diyorum.
Mantıklı duruyor.
Yani ben üzengi ile örs arasında kaldım. yüzde elli elli bir joker hakkımızı kullanalım. Son kararım.
Yarışmacımız yarı yarıya jokerini kullanmak istediği bu durumda yanlış olan iki seçenek devre dışı kalacak. Çekiç kemiği, üzengi kemiği.
Çekiç ve üzengiden üzengi demek lazım. Ee, ikinci bir hak kullanmak da mantıklı olabilir burada ama o zaman kesin sonucu biliriz. Belki bir sonraki soruda kullanırız. Kısmet diyelim, nasip diyelim. Ben üzengi C son kararım diyorum.
Neyse.
Burada elenseydim üzülecektim. Burada elenseydim üzülecektim.
Neyse.
İyi ki de örs dememişim. Kendime çok güven getir, getirip de iyi ki de örs dememişim. Çünkü örs sanki böyle daha küçük bir kemik gibi görünüyor. Kelime olarak da daha kısa. Doğru yerde doğru jokeri kullandığımı düşünüyorum. Ee, umarım
Kazasız belasız atlattık hocam.
kazasız belasız buraya geldik. Buradan sonrası Allah kerim.
Kazasız belasız atlattık.
<laughs>
Evet.